Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün amacımız elmas bulmak. Şimdi ne yapsak? Acaba ne yapacağız? Şu an. Baba, şuraya, ne oldu ya buraya? Ne oldu? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir şeyler yapalım. Acıkmayalım ilk önce, acıkmışız. İlk önce bir koyuna vuralım. Birazcık öldürelim şu koyunu. Ha. Şimdi çıktı. Yatak yaparız. Şimdi. Akrabaya bakın hadi gelin. Ding ding. Diyebilir. Arkadaşlar. Şimdi e, birazcık tuhaf koyun kesek. Bir gelelim. Şimdi arkadaşlar şunu çağıralım. Ya çıkmadı. Gelelim mutfakta anne. Gelelim mutfakta anne. Arkadaşlar. Şimdi herkes benim peşime takıldı. Arkadaşlar. <laughs> Tek sırada oldu. Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Tek sıra, tek sıra. Arkadaşlar hepsi benim niye peşimden geliyor? Tohum tuttuğum için mi acaba? Tövbe. Neyse şuradan gireyim. Gelelim mutfakta anne. Arkadaşlar. Şimdi inşallah gelmiyorlardır. Şu koyunlar, tavuklar. Sonra biz burada bakalım. Ben katsam daha iyi olur arkadaşlar.
Ups. Şuradan kaçalım da güzel. Ups, ups. Ben yanlış yere gittim herhalde. Tamam, bende bir şey yok. Bir şey yok bende. Gelelim mi? Fuck. Arkadaşlar hala kaçıyorum, peşimden geliyorlar. Aa. Çok kötü. Tamam neyse, şuradan gidelim biz. Gelmesin. Geldiğinizi görürseniz yok bana söyleyin. Çocuklar. Arkadaşlar sen de kurban çekiliyor. Herkes peşime takılmaz inşallah diyorum ama geliyor. Tamam. Gördü ya, görmüyor. Ya şurada da iki tane tavuk var. Ben ne yapayım? Sıkıcı. <laughs> Ya sen de bir çekil. Artık gidin peşimden. Neyse arkadaşlar biz ev yapalım ama düzenli bir yere. <clears throat>
Koruma ortamı.
Arkadaşlar bıraksın artık şu tavuklar. Söyleyin şuna. Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya Resulallah.
Oğlum bir bırakın lan. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Tamam hepiniz gelin benim evime. Ama ben sığınakta yaşıyorum bu arada. Hadi eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi. Gel tek sıra ol, tek sıra, tek sıra. Herkesi çağırayım ben. Gel, gel. Gel koçu koçu. Tavuğa da koçu koçu denmez. Hadi. Gel bili bil, bil bil bil, bil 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 bil. Gel bili bil, bil bil bil, bil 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 bil. Şimdi evimize gidiyoruz. Gel. Siz bana yumurta verin de. Evimiz nerede bizim? Şimdi. Tek sıra. Gel buraya. Sen de. Sen de ya. Ya bir tavuk. Şuradan çıkacağım. Oğlum gelin şimdi. Heh. Şimdi sabuna şey sabun diyorum ya. Zombiye vuralım. Zombiye de şey demezsin ya. Of bir kaç. Kaçacağım, kaçacağım. Gelme. Ya sığınağımda doğmak istiyorum artık. Aa.
Doğduğun yere sığınak yap.
Aa. Aa. <laughs> Oh çok atladım ya. Allah! Creeper. Bir kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı. Birisi daha bana vurursa yarım kalbim kalacak. Baba, baba, küçük zombi.
Suya gitmen lazım.
Buraya gel.
Ya da yukarıda.
Zombi, zombi! Öldüm. Arkadaşlar ya ben nasıl durduracağım? Gelmelerimiz. Vurarak mı? Ne yapacağım? Gelmesinler ya.
Yukarı bir yere çık.
Nereye çıkayım? Ağaca çıkayım. Şimdilik yanımda bir şey yok.
Zombi ya da creeper falan yok. Diyeceğim. Bir tane zombi geliyor. Creeper gördüm. Şurada. Zombi beni takip ediyor. Creeper sen gel. Orada da çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok dikkat etmem lazım. Suya bata bata. Be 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 be. Atlamak istiyorum. Kıyamadım. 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 Kıyamam. Oha! Öyle bir patladı ki. Dere oldu resmen bura. Oh. Şu an bir şey yok. İki, iki kalbim gitmiş. Çok şanslıyım ya. Yani. Ama birisi bana vurdu. Arkadaşlar iskelet sesini duydunuz mu? Birisi bana vurdu. Aha, creeper. Ben nereye kaçacağım arkadaşlar? Onu söyleyin siz bana. Niye söylemiyorsunuz? Ben de böyle dimdik dımdızlak kalmışım. Arkadaşlar yer arıyorum. Aa. Buradan keşke bir su ee, koysalarmış. Bismillah ya Rabbim. Ya Resulullah. Aa, demir. Arkadaşlar. Demir bizim için çok önemli. Minecraft. Oh, örümcek. <laughs> Arkadaşlar bazen bu da sizin başınıza geliyor mu? Başınıza geliyorsa gel evet dememiz evet demek istiyorsanız like ya da abone olmayı unutmayın. Hayır diyorsanız yorum, evet diyorsanız like.
Arkadaşlar gördüğümü görüyor musunuz siz de? Bakın. Demek ki suya zombiler girince e, arkadaşlar bu deniz zombisine dönüşüyormuş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim kaçmam lazım. Bunlar çok kötü can götürüyor. Arkadaşlar hepsi başıma toplandı. Siz de görüyor musunuz? Ay. Arkadaşlar çabuk gitmem lazım. Burada oluyorum. Üç kalbim kaldı. Üçüncüsü yarım. Balina. Gel buraya. Balina. Hızlı bu da. Aa. Benim neden yarım kalbim kaldı? Öldüm arkadaşlar. Hiç şanslı değiliz ama. Daha sabah olmadı.
Yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bitirmezsen YouTube'a ekleyemeyeceksin.
Bitirmezsem mi?
Evet Mira hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Burada video bitiyor.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
Kendinize.
Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.